Ne olduğun belli hareketlerinden.
Niye senin ne olduğun belli değil mi yoksa?
Ne olduğun Bak ben gayet güzel böyle üsturuplu bir şekilde oturuyorum yani.
Benim belli de senin belli değil mi? Evet, buranın ağır abisi misin sen?
Ağır abisiyim buranın, var mı?
Eline şey boncuğu alıyorsun, sallıyorsun falan. He?
Ağır abisiyim.
Seray? He?
Ağır abisiyim buranın.
Belli oluyor işte, onu diyorum ya sana.
Senin canın mı sıkılıyor? Bana mı çatmak istedin sen?
Geldin? Bunun için mi geldin, evlenmeye mi geldin Seray?
Bana mı çatmak istedin sen? Bana mı çatmak istedin sen?
Ben sana ne çatacağım?
seni göreceğim. Bak bu program,
Ben sana ne zaman insan gibi
bu program bitince, bak bu program bitince ben seni göreceğim bakalım evlenir. Evlenirsen de sana beşi bir yerde takacağım.
Evlenmemi mi istemiyorsun?
Evlenirsen ben de beşi bir yerde takacağım diyorum sana.
Bir şey söyleyeceğim.
Kötü bir şey söylemiyorum yani.
Evlenmemi mi istemiyorsun?
Evlenmeye gelmişsin ya.
Evet, sen niçin geldin Seray?
Tamam,
Oturmaya mı geldin? Evlilik programındayız, farkında mısın?
Arkadaşım sen söylüyorsun, evlenmeye gelmişsin. Bak ne güzel bir ilişkin var.
Evet. Evet.
Evlen, ben de göreceğim diyorum sana.
Tamam işte ben de diyorum ya, göreceksin.
Tamam, ben de diyorum
Beşi bir yerde mi getireceksin?
Tamam getiririm tabii.
Aynen.
Getir.
Zaten kayıt altında yediririm.
Getiririm. Sen evlen, ben getireceğim.
Aynen.
Altın kemer de takarım sana.
Takarsın.
Sıkıntı yok yani.
Sende o potansiyel var.
Olmaz mı?
Ben de arkasından su veririm, içersin bir güzel.
Olmaz mı? Aha.
Ya.
O soğuk suyu sen içeceksin, göreceğim ben seni.
Görürsün. Suyu kim içecek? Sen mi ben mi? Bak Seray gördün mü? Bana gelince nasıl konuşabiliyor?
Ben anladım kanka, benden korkuyor.
Aynen kanka, senden korkuyor galiba. Bana gelince...
Ne korkacağım senden ya?
Yo, yeni sayfa açtık işte.
Kaçıncı yeni sayfa bu?
O şekilde.
Kitabın ortasına geldiniz, sayfanız kalmayacak.
Yo, defteri değiştirdik şimdi. Yeni bir defter.
Yani konuşmaya devam edeceksiniz yani. Hadi bakalım. Emre.
Peki
Eser.
Tekrar bunlar olursa, tekrar sana böyle bir ithamlarda bulunsa veya tekrar sana kes sesini, kapat çeneni, sus Batuhan dediği zaman ne olacak abi?
İşte o zaman da ben konuşmayacağım.
Var mı diyeceğim bir şey kardeşim?
Aşkım.
Aşkım. Seni yerim, o botlarını yerim.
Ama seni de almışlar, denk gelmişsin işte.
Vallahi nasıl denk gelmişsin anlamadım.
Çok mu görünmek istiyorsun hayatım? Çok mu görünmek istiyorsun?
Ben zaten görünmeme gerek yok, görünüyorum tatlım. Ben görünmeme gerek yok, görünüyorum zaten.
Belli.
Merhaba.
Aa, Emre ne haber?
Çok selam var.
Aleykümselam.
Müsait misin Melis? Şişt, bir şey sorarım, bir şey.
Ben dedim ki Tankut için bak dedim, Cansu'yu dedim eğer dedim, Dayı dedim seviyorsa dedim, sevgilisi falansa dedim, Cansu'nun dedim önünü keser dedim. Sevmediği,
ne sevmediği kıza umut veriyor ya. Cancığım.
Evet. Umut veriyor.
Oturacağım da.
Bir de ilişkisi var mıydı, yok muydu?
Hiç haberimiz yok.
Haberimiz bile yok.
Olay Tankut'ta arkadaşlar.
Ben ona hep söylüyorum.
Tankut zaten evlenecek adam değil, ben sana söyleyeyim bak.
Değil, yıldıramayacak.
Onu...
Sevgilim dediyse de niye sahip çıkacak kıza?
Söz o geçirecek yani.
Değil mi?
Yok, Dantan mıydı, Tandan mıydı neydi? Her neyse. O var mıydı, yok muydu? Ben sana bir söyleyeyim mi? Tankut böyle yani evlilik için yaratılmış bir adam değil.
Aynen. Niye o zaman evlilik programında ki?
Sen iste, kısmetse olur.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.